Evet, keçi sağımını görüyorsunuz.
Çekil buradan. Hop. Hop.
Dur kızım.
Gelirim.
Aa.
Çekil.
Dur kızım.
Gelirim.
Acıyorum memen de böyle gidiyorum. Dur kızım dur. Ciğ kızım acı ciğ dur.
Günlük mü sağlıyor böyle?
Sabahtan sabaha.
Gel. Gel. <laughs> Baba bir yerden tutalım mı? Hı? Baba bir yerden.
O ekmek yağlı yeme, ekmeği yedikten sonra ellerini yıkayacağız, tamam mı?
Tamam.
Keçi sütü lezzetlidir. Nadir bulunur.
Hele peyniri.
Hele peyniri çok güzeldir.
Ha. Kilosu otuz lira.
Peynirin öyle mi?
Öyle.
Keçi sütünü alacak olsan yok değil mi?
Ee, keçi sütü altı lira.
altı lira. Evet.
Burada.
dört Ağustos iki bin yirmi. Gödene Akçağıl.
Altınyaka mahallesi.
Baba pişiyor mu?
Altınyaka.
Pişiyor mu baba?
Kumluca Antalya.
Ha. Ha.
Dur verme verme.
Evet.
Verme sen ye.
Ben yemeyeceğim. Doydum ben. Doydum.
Doydun mu?
Bir şey kalmış, ye gari.
Mustafa Yavuzer'in elinden maşallah her şey geliyor gördüğünüz gibi.
Kızıma. Ha. Ha.
Emekli ama boş durmuyor. Her şeyi yapıyor. Şu anda keçi besliyor. Sütünü sağıyor.
Dur. Kenara koy, kenara.
Ha. Kaybolun. Ha.
Gel.
Evet.
Ha, hayır.
Gel.
Oğlum çeşmeyi de açıp da acık su biriksin, su döker.
Gel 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 yemedi gel.
Bu iki keçiden yaklaşık ne kadardır bu İsmail?
Bir litreye geçecek.
Bir litre.
Bir litreden fazla. Bir buçuk litre civarında süt sağıyoruz. Yani nadir olması bundan zaten. Bunun e,
Evet.
Kaç o gari?
bulması zor. Afiyet olsun efendim.